Balık sezonunun açılmasına, yani sofralarımızın şenlenmesine 2 hafta kaldı ama küçük balıkçı tekneleri kısmetlerini aramak için yaz boyunca açıldı Karadeniz'de. Dün Artvin'de çay toplayan Hümeyra Nebilir bugün de onlarla birlikteydi. İşte izlenimleri.
İstavrit var, palamut var.
Denizcilik tamamen sevdadır.
Geliyor mu? Oley! Woohoo! Karadeniz'e gelmişken balık tutmadan olmaz. Akşama ne yemeğimiz var kaptan?
İstavrit tutacağız inşallah.
İstavrit tutacağız. Akşama istavrit tava yapacağız. Şimdi Emrah Kaptan'la birlikte biz de tekneyle açıldık ve istavrit tutacağız. O zaman rastgele mi diyoruz?
Evet, hadi rastgele bakalım.
Balığı tutmanın bir sırrı var mı?
Tecrübe, hissedeceksin bu balığı. Bir de acemi şansı da vardı tabii, yok değildir ama tecrübe onu her zaman ağır basar.
Kısmet dedik, attık oltayı Karadeniz'e. Bakalım acemi şansıma ne gelecek? Peki tuttuğumu nasıl anlayacağım? Ağırlık mı geliyor?
Titreşim yapacak.
Titreşim mi yapacak?
He, titreşim yapacak.
Titriyor muyum şu an?
Şu anda yok.
Oley! <laughs> Evet, ben de tuttum bir tane. Ne tuttum kaptan?
İstavrit tutunuz.
Oh, istavrit tuttum. <laughs> Acemi şansı. Emrah Kaptan'la birlikte balıklarımızı tuttuk. Şimdi dönüş yolundayız. Limana indiğimizde de hepsini teker teker kızartıp istavrit tava yapacağız. Denizden taze taze istavritlerimizi tuttuk. Şimdi tavaya yerleştirme vakti. Ne koyduk içine kaptan?
Tuz koyduk. Mısır ununa buladık. Bu mısır unu beyaz olur, sarı olur. Tercihe göre değişir. Ondan tavamıza diziyoruz.
Tavamıza diziyoruz. Tamam. Yağlamadık sanırım.
Yok. Yapışmaz tava olsa daha iyi olur tabii ki. <clears throat> Bir de kuyrukları tavan ortasına gelecek şekilde. O şekilde dizeceğiz. İki tane palamutumuz var.
Balıklarımızı sıra sıra dizdik. Şimdi de üstüne birazcık yağ döküyoruz.
Evet.
Kaç dakikaya pişecek şimdi balıklarımız?
Şimdi bunun bir dakikası yok. Biz onun sesini dinleriz. Sesi böyle patırdamaya başlar. Evet. Ondan sonra çeviririz.
Taze taze denizden çıkardığımız balıkları bir güzel kızarttık. İstavrit tava yaptık. Şimdiden herkese afiyet olsun.